Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. on bir Şubat Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü günün korner tercihleri, aklıma yatan ikili bir kupon olursa da korner kuponu olarak mutlaka yayınlıyoruz. Bugün de mesela üç tane bir kupon önerisi, kupon demeyeyim de e, korner önerimi oldu. Umarım başarılı olur diye düşünüyorum. Bu arada da gene bugün de gene tekli bir tercihim oldu. Manchester United maçında. Onu da ücretsiz Telegram grubunda yayınladım. Videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka gidip baksınlar. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Zaten cuma günleri tam kadro oradayız. Gelin arkadaşlar, ücretsiz Telegram grubuna gelin, gelin, gelin. Ee, hazır gruplardan da bahsetmişken artık gruplarımız tamamıyla ücretsiz. Nedir? Bir tane mesela kasa katlama teklisi grubumuz vardı. Onu artık Instagram'dan yayınlıyorum. Günün kale maçı olarak. Linkini yorumların altına bırakacağım. O ilk e, yorum var ya, o benim yorumum. Orada mutlaka hem Telegram'ın hem de Instagram'ın linki var. Oraya da mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. E, günün kale maçında da hiç de fena gitmiyoruz. Oldukça güzel gidiyoruz. E, gelmenizi tavsiye ediyorum. E, bu arada arkadaşlar hemen hızlı hızlı devam edeceğim. <clears throat> Ama pazartesi güzel bir gün oldu. Oldukça bereketli bir gün oldu. Hem ücretsiz grubumuzda canlı canlı paylaştık. Hem de WhatsApp grubumuzda çok güzel işler yaptık. Hazır WhatsApp grubuna da söyleyeyim. İletişim numarası altta yazıyor. Orası da tamamıyla ücretsiz. Türkiye'den, yani yurt içinden yasal sitelerden oynayan arkadaşlar bir mesaj atsınlar. Hemen onları WhatsApp grubuna dahil edelim. Tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Bir mesaj atın. İlk müsaitliğimizde geri döneceğiz. E, detayları konuşuruz. Pazartesi günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçeceğim. Sonra da maçlara başlayacağız. Kayseri Kocaeli ne dedim ben? Maç sonu sıfır dedim. bir birde skor bekliyorum dedim. E, dönse bile bir iki, iki bir gibi döner ve öyle de bitebilir dedim. E, maç sonu sıfırda önermiştim ama maalesef Kocaeli iki bir maçı kazandı. Gaziantep Kasımpaşa karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. iki bir bitti. Fenerbahçe Gençler Birliği iki buçuk üst, iki buçuk üzerinde Fener galibiyeti. E, Fener'in üç tane atarı tamamı başarılı oldu. üç bir bitti. Atalanta Cremonese maçında da Atalanta'dan net bir galibiyet bekliyorum. İki tane atar bekliyorum. Bir buçuk üzerinde kazanır isteyenler dört buçuk altında kazanır dedim. Maç iki bir bitti. Tamamı geldi. Jong Alkmaar Dordrecht maçı, maçın karşılıklı gollerle iki bir karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum dedim. Maç iki bir bitti. Emmen Cambuur maçı gene ertelendi. Jong P S V ve Os maçı iki sıfır bitti maalesef arkadaşlar. K G'miz gelmedi. Fenerbahçe'mizi tebrik ediyorum. Evet, Gençler Birliği çok iyi oynamadı ama Fenerbahçe'miz çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Maçı üç bir kazanmasını bildi. Salı videosu da yayında, izlemeyen arkadaşlar mutlaka mutlaka izlesinler derim. Bu arada ses nasıl geliyor arkadaşlar? Geçen videoda söyledim. Dedim ya, yeni bir tane mikrofon aldım. Profesyonel mikrofon. Ses nasıl geliyor? Ses hakkında herhangi bir şey yazan olmamış. Yazar mısınız lütfen? Ses nasıl geliyor? Ona göre ayarlarıyla oynayacağım mikrofonun. Eğer tizse, toksa, ne bileyim dış ses geliyorsa lütfen yazın. Ben de ona göre ayarımı yapayım. Ben dinledim. Fena değil ses. Güzel geliyor. Sizler de bir bakın, ona göre bir, bir ayar yapalım. Rica etsem yazar mısınız? Evet, hala serzenişim devam ediyor. Bakın arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Ee, ciddi bir emek sarf etmeye başladım. Bayağı bir zaman sarf etmeye başladım. Bir video bana yaklaşık üç buçuk dört saate mal oluyor. Bir on beş dakikalık video. Lütfen abone olmadan izleyenler hala devam ediyor. yüzde kırk dokuz bandında. Abone olun arkadaşlar. Rica ediyorum. Bakın hani herhangi bir şey değil. Rica ediyorum. Abone olun lütfen. Hepimiz insanız ya. Rica ediyorum. Evet, beğenilerle başlayalım. Yalnız çarşamba günkü arkadaşlar bakın söyleyeceğim. Kupa maçları da var. Lig maçları da var. Ona göre temkinli olacağım. Temkinli olacaklarımızı, ayrı tutacaklarımızı mutlaka söyleyeceğim. Ona göre bakacağız arkadaşlar. Evet, bir, bir beğeni, bir like, bir hype, bir yorum. Bu üçünü bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Skor sorumuzla başlayalım. Hangisi olsun skor sorusu arkadaşlar? Kupa maçı. Buna tek tercih vereceğim. Çok basit olur. Manchester City Fulham maçı olsun arkadaşlar. Bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişi WhatsApp grubuna dahil edeceğiz ama bir ay. Bakın, skor bilirseniz bir ay, e, Türkiye'deki yasal siteden oynarsanız süresiz. Tek şartımız tabii ki aktif oynamak. E, bir mesaj atın, ilk müsaitliğimizde detayları konuşacağız. Evet, beğenilerle başlıyoruz. E, bu bir kupa maçı. Saat on dokuz otuzda Macaristan Kupası arkadaşlar. Bunu neden aldım? E, Ferencvaros Cisakvar Cisak var. Cisak var. Yanlış söylediysem de düzeltirsiniz ya da zaten aşağıda takımın adı yazıyor olacak. Arkadaşlar şimdi e, deplasman takımı Cisak var. E, Bir alt ligde, hatta doğru söylüyorsam iki alt ligde olması lazım. Dolayısıyla ben Ferencvaros'un mutlaka rotasyonlu çıkacaktır. Rotasyonlu çıksa dahi tek tercih vereceğim. Çünkü iki buçuk üst diyeceğim. Ha, yurt dışından oynayanlar iki buçuk üstü değerlendirsinler. Ferencvaros'un iki tane golünü, işte ilk yarı golünü, bunları mutlaka değerlendirsinler ama biz de maalesef açık değil. üç buçuktan açmışlar. üç buçuğun riskine gitmeyeceğim. Ben burada nasıl riske gireceğim? Ferencvaros'un üç tane golünü açmışlar. Bunu deneyelim arkadaşlar. Tek tercih vereceğim. bir altmış sekiz oran. Ha, riskli midir? Tabii ki risklidir. Kupa maçıdır çünkü arkadaşlar. Sakın ama sakın ana kuponlara girmez. Zaten söyleyeceğim bir iki tane daha gene böyle kupa maçlarım var. Onlardan bir kupon oluşturacağız. Hatta biz kendimiz kupon oluşturalım burada. Onu da söyleyeceğim kupon önerisi. Kuponumuzun, YouTube kuponumuzun, riskli kuponumuzun yalnız onun altını çize çize söyleyeyim. Riskli kuponumuzun ilk maçı bu. Ferencvaros üç tane atar, bir altmış sekiz gibi de bir oranı var. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu bir e, Hollanda'ya gidiyoruz. Saat yirmi kırk beşte Go Ahead Heerenveen'i ağırlıyor. Beğenini hatırlatalım tekrardan. Maçın karşılıklı golları buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın aynı zamanda iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Tarafına hiç hiç bulaşmayın. Çok zor maç. Goller bana göre çok net, çok temiz duruyor arkadaşlar. Biz K G'mizi alalım, çıkalım. Hatta düşük misli oynayan arkadaşlara da karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak oynamalarını tavsiye ediyorum. Tekrardan bir beğenini hatırlatalım. Saat yirmi ikide Macaristan Kupası gene bizim Paksi'miz var arkadaşlar. Dios Guri ile oynuyor. Altta <laughs> yazacak rakam, şey, takım adımları inşallah doğru söylemiyorumdur. Doğru söylüyorumdur, özür dilerim. Burada gene ben Paksi tarafındayım. Paksi'nin iki atarını, ilk yarı e, golünü, iki buçuk üstü, bunların hepsini değerlendireceğiz. Yalnız tekrar söylüyorum, bu bir kupa maçı. Riskli kategoride değerlendiriyoruz. Ne yapıyoruz? Kuponumuzun ikinci maçı da bu. Paksi iki tane atar. bir kırk bir gibi de bir oranı var. Ee, <clears throat> kuponumuzun ikinci maçı da bu arkadaşlar. Kupa maçı olduğu için çok da anlatacak bir şey yok. Detaya girmiyorum. Yapıştırıp geçelim. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Zaten M B S üç arkadaşlar. Riskli kategoride çok düşük. Yani elli lira, yüz lira, iki yüz lira artık bütçenizin, kasanızın durumuna göre kasamızın yirmide birini falan bu kupona atabiliriz. Riskli kategoride tekrar ediyorum. Devam ediyoruz. Tekrardan bir beğenileri hatırlatalım. Ee, skor sorumuza geldik. Manchester City Fulham'ı ağırlıyor. Ben şu notumu da alayım da unutmadan skor sorusu diye sonra. Evet. Manchester City Fulham'ı ağırlıyor arkadaşlar. Tabii klasik City'ye ne alacağız? Tabii ki ilk yarı golünü alacağız. İlk yarı golü açık. bir otuz dört gibi bir oranı var. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bulundurulması gereken bir seçenek. City'nin iki tane golünü alacağız. iki buçuk üstünü alacağız. Ben burada bugün en güvenilir e, <clears throat> E, maçı bunu görüyorum. City'nin iki tane golü yanıltmaz gibi duruyor. İlk yarıdan golü yanıltmaz gibi duruyor. City'nin tabii ki taraf oynayanlara kazanırını önerebilirim. bir yirmi beş düşük. Bunu ne yapacağız? bir buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirsiniz. Ya da isteyenler iki buçuk üst ortaya yapıştırsınlar, geçsinler. Kim atarsa atsın diyelim. Ben bugün City'ye güveniyorum. Bu maçın her şeyi gelecek. Hatta kornerini bile değerlendireceğim. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Yarın açacaklar da büyük bir ihtimalle kaçtan açarsa açsınlar. En alt baremden ya da oran ihtiyacınıza göre kendinize belirlersiniz. Hatta taraf, e, tarafın korneri de mesela City'nin kornerini, ilk yarı kornerini, ilk yarı üç korneri, dört korneri kaç açık bilemiyorum. üç korner açıksa bence kaçırmayın derim. Maç sonu işte altı korner, yedi korner, bunları mutlaka değerlendirin. Tarafın korneri de değerlendirilebilir. Hatta <clears throat> mesela bugün <clears throat> bir tane oyuncu bahsi verdim. Kaleci kurtarışı verdim daha doğrusu. Geçen maçta da vermiştim gene aynı takımın kaleci kurtarışını. Burada da gene Manchester City gelecek. Fulham karşılayacak. Dolayısıyla bize ne getirir bunlar? Fulham kalecisinin kurtarışını getirir arkadaşlar. Eğer açarlarsa yarın Fulham'ın kalecisinin kurtarışını kaçtan açarsa açsınlar en alt baremden mutlaka değerlendirin derim. Çünkü Manchester City gelecek, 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 ya atacak ya kaleci kurtaracak. Başka bir seçenek var mı? Değerlendirin arkadaşlar. Haaland'ın golünü değerlendirin. İşte şut çekenini değerlendirin. Haaland mesela kafayla gol atar. Biz bunu çok değerlendiriyoruz. Özellikle Owen bunu yapıyor. Haaland kafayla gol atar. Bakalım yarın deneyeceğiz. Şu anda açık değil. Açacaklardır yarın. Bakacağız arkadaşlar yarın. Devam ediyorum tekrardan bir beğenileri hatırlatarak saat yirmi iki otuzda Lugano Servette'yi ağırlıyor. Burada arkadaşlar tek tercihim olacak, karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Ve maçın böyle bir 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 var. Dönse bile bir iki, iki bir gibi döner ve öyle de bitebilir diye düşünüyorum. iki üç golü de değerlendirebilirsiniz. Tabii iki üç gol her zaman için risklidir. Erken bir penaltı, erken bir kırmızı kart, ne bileyim herhangi erken bir gol bütün işin rengini değiştirebilir. iki üç gol risklidir. Tek ya da sistem. Yani kupon olarak zaten iki üç gol değerlendirilmez. Ben karşılıklı gol varımızı alalım çıkalım derim. <clears throat> Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de risk alarak değerlendirebilirler. Çok böyle iki buçuk üste gitmek istemedim. Yani karşılıklı gollarımızı alalım çıkalım. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar iki buçuk üstte deneyebilirler. Son karar sizlerin tabii ki. Bunun için de size bol şans diliyorum. Devam ediyoruz gene bir diğer maçımız gene aynı ligden yirmi iki otuzda Zürich Winterthur'u ağırlıyor. Burada da gene e, Ben ev sahibi tarafındanım ama ben iki buçuk üst diyeyim. Çünkü Zurich'in iki tane golünü ben deneyeceğim arkadaşlar. Zurich'in iki tane golü benim ana bahsim olacaktır. Ve aynı zamanda maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Doğal şartlarda, normal şartlarda bu maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınması lazım. Ama her zaman ben ne söylüyorum? Şimdi <clears throat> birincisi, eğer bir taraftan iki gol bekliyorsak ve ben karşılıklı gollar bekliyorsak karşılıklı golları tek başına almıyoruz. Karşılıklı gollar ve iki buçuk üst olarak alıyoruz. Ama ben şurada iki buçuk üstü daha çok ön plana çıkartıyorum. Çünkü ben Zurich'ten iki tane gol bekliyorum. Hani hep söylüyorum ya, tarafların bir tanesi tek başına maçı üç sıfıra çevirebilecekse önceliğiniz üst olması lazım. Ama eğer hayır üç sıfır yok maçın, eğer bu maç karşılıklı gollarla iki buçuk üste gitmesini bekliyorsanız önceliğiniz karşılıklı gol var olması lazım. Bunu sürekli söylüyorum videolarımda. Ben burada Zurich'ten de üç tane gol bile bekliyorum arkadaşlar. Neden olmasın? Aa, zor mu? Zor tabii ki. Onun için ben önceliğim üst, sonra karşılıklı gollar diyorum. Ben burada e, taraf oynayanlarda Zurich'in kazanmasını beklediğim bir mücadele. Bir elli beş gibi de bir oranı var. Hiç böyle cambazlığa gerek yok. bir elli beş bence yeterli. Ama isteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazımları alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Son karar sizlerin. Kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Bir su daha alayım arkadaşlar müsaadenizle. Aynı ligden gene devam ediyoruz. Saat yirmi iki otuzda tekrardan bir beğeni hatırlatalım. Saint Gallen Young Boys'u ağırlıyor. Bakın işte aynı az önce anlattığım senaryo burada geçerli. Yani bu maçın bana göre çok bir absürt bir durum olmazsa böyle maçın bir üç sıfır yok bu maçın. Yani bu maç eğer üst olacaksa karşılıklı gollarla üst olacak. Benim önceliğim karşılıklı gollar, sonra iki buçuk üst arkadaşlar. Düşük misli oynayan arkadaşlar. Tabi biz de kuponumuzda yarın bunu değerlendireceğiz. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir altmış iki oranı var. M B S iki. Yanına böyle bir tane daha bulduk mu bir altmış iki oran, bir altmış oran. Alın size üç buçuk, iki buçuk, üç, üçe yakın bir oran. Bereket versin. Gelirse gelir, gelmezse gelmez tabii ki. Biz bunu değerlendireceğiz. Hiç de böyle tarafına bulaşılabilecek bir maç değil. Ben bunu bu şekilde yarın deneyeceğim arkadaşlar. Riskli midir? Tabii ki risklidir. Biraz böyle riske gittim ya. Hafta içi zaten düşük misli oynayacağız. Çok da böyle önemli değil arkadaşlar. Düşük misli değerlendirelim. Evet, saat yirmi iki kırk beşte devam ediyorum. İskoçya'ya gidiyoruz. Celtic Lewis, e, Livingston'u ağırlıyor. Burada Celtic'ten net bir galibiyet bekliyorum diyeceğim ama oran yok maalesef. E, iki buçuk üst buradaki benim ana bahsim olacaktır ve Celtic'in de tabii ki kazanması oldukça olası. İsteyenler iki buçuk üzerinde Celtic galibiyeti deneyebilirler ama kuponumuzun üçüncü maçı da bu. Celtic üç tane gol atar. bir elli altı gibi de bir oranı var. Şimdi kuponumuzu tekrar ediyorum. Ferencvaros üç atar. bir altmış sekiz.
Paksi iki atar. Hemen kaçtı. bir kırk bir. Celtic üç atar. bir elli altı. Bu da bizim YouTube kuponumuz. Riskli midir? Allah'ına kadar risklidir. Onun için düşük misli oynayacağız. İsteyenler tabii ki daha da sadeleştirebilirler. Tabii yurt dışından oynayanlar bize göre çok daha şanslılar. üç atar yerine iki atarı değerlendirebilirler. <clears throat> Onlar biraz daha şanslı arkadaşlar bize göre. Neyse, son maçımız, bir bunu söyledik. Son maçımız da son kez de beğenileri hatırlatalım. Saat yirmi üçte bizim takıma geldik. Nijmegen Utrecht'i ağırlıyor fakat zor maç arkadaşlar. Utrecht, ah Utrecht de çok güzel takım. Keşke böyle birbirlerine kapışmasalar. Şimdi böyle e, iki güçlü takım, hücum gücü güçlü takımların maçları ya sıfır sıfır biter ya bol gollü geçer. Biz tabii ki sıfır sıfır beklemeyeceğiz. Yani biz iddiacı adamız. Oturup gol olmasın diye dua mı edeceğiz? Tabii ki maçı izlerken keyif alacağız. Dolayısıyla gollere yönelelim derim. Ben bugün gene Nijmegen tarafındayım. Ha Utrecht gol bulabilir mi? Mutlaka bulacaktır. Maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üste taşınması oldukça olası gibi duruyor. Ama ben iki buçuk üst diyeceğim ama Nijmegen'in iki tane golünü değerlendireceğim. Nijmegen bizi bugüne kadar çok böyle üzmedi arkadaşlar. Umarım Utrecht karşısında da üzmez. Zor maç mı? Evet, zor maç. <clears throat> İki tane golünü değerlendirelim. Zaten düşük misli oynayacağız. Değerlendirelim arkadaşlar. İlk yarıdan Nijmegen golünü de değerlendireceğim ben. Ve maçın aynı zamanda dediğim gibi iki buçuk üstünü de değerlendirmek istiyorum. Taraf oynayanlara tabii ki Nijmegen tarafındayım. Nijmegen'in maçı kazanmasını beklediğim mücadele bir altmış bir gibi de bir oran var. Hiç cambazlığa gerek yok. Bakın mesela az önce ne dedim ben? Hangisiydi? Kazanırı Zürih. Değil mi? bir elli beş. Hiç böyle cambazlık mambazlığa gerek yok. Zürih'in kazanırı bir elli beş. Nijmegen'in kazanırı bir altmış bir. Neden olmasın? Denemeye değer. Tabii ki tekli zaten M B S bir açılmış. Tekli değerlendirebilirsiniz. İsteyenler bir buçuk üzerinde, isteyenler dört buçuk altında kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Riskli midir? Risklidir. Çarşamba günü bilmiyorum. Her ne istek mi hikmetse içinden böyle böyle maçlara yönelmek geldi. Biraz da risk alalım, biraz da oran alalım. Oranları da yüksek tutmaya çalıştım. Bakın sürekli bazen böyle videolarda abi çok düşük oran veriyorsun, şu veriyorsun, bu veriyorsun. Bunlar ana maçlar tabii ki düşük oran olacak ama ben bugün biraz risk aldım arkadaşlar. Bir kendimizi deneyelim. Zaten düşük misli oynayacağız. Ha gelirse gelir, gelmezse. Hepsi de gelebilir, hiçbiri de gelmeyebilir. Bakalım yarın göreceğiz, göreceğiz. Evet arkadaşlar, hepinizi WhatsApp grubuna davet ediyorum. Bekliyorum. Mutlaka gelin, gelin, gelin. Bir mesaj atın ilk müsaitliğimizde. Tabii nedir? Türkiye'deki yasal siteden oynayan arkadaşlar mesaj atsınlar. Bir mesaj atın. İlk müsaitliğimizde siz de geri dönüş yapıp detayları konuşuruz. Ücretsiz. Instagram'ıma da mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Oraya da biraz şenlendirelim. Oraya da gene günün kale maçını paylaşıyorum. Oraya da gelin arkadaşlar. Beklerim.
Abone olmayan varsa abone olsun lütfen. Beğeni ve like yapmayanlarsa, bir de beğeni yaparlarsa, bir de yorum yaparlarsa harika olur. Elinize emeğinize sağlık. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kuponumuzu da verdik. Uyarımızı da yaptık. Maçlarımızı da anlattık. Riskli midir? Evet, bugün biraz riske gittim. Üzülmek, kızmak, darılmaca yok. Riske gittim arkadaşlar. Ee, bakalım izleyeceğiz, göreceğiz yarın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.